Ver müziği. Evet. Tekli verelim Ahmet Hoca'yı da.
Ben de bir öz eleştiri yaptım. Siz demiyor musunuz? Ulema demiyor mu? Sayın Başkan demiyor. Apo sen demiyor musun? Ramazan ayı bir muhasebe ayıdır. Evet. İnsanlar empatiler yapar, geçmişin hesabını çıkartır. Ben de diyorum eleştirdiğim. Çoğu arkadaşım Fatih Terim 35 yıl önce bir çocuğu 3 yaşındaydı. Bir çocuğu yeni doğmuştu. Tekirdağ Marmaris'te ufacık bir yazlığı vardı. Orada tanıştık. Arda Turan, koca kafalı ufacık tefecik top toplayıcıydı. Aziz Yıldırım merak emken kenarda esame listelerini yazar getirirdi. Dursun Özbek belki 25 sene önce otelde komiydi. Bunlar bir yerlere geldiler. Tekrar söylüyorum. Yaptığım muhasebede acaba şunu mu demeliyim? Belki de beni hoş görün. Bakın mübarek ay. 25 yıl hakemlik yaptım. Çok ağır eleştirildim. Kılıçtan geçirildim tabiri caizse. Acaba o yılların intikamını mı alıyorum şimdi diye düşünüyorum. Hayır diyemem. Hakkınızı bilerek yemiyorum. Ama zaman zaman kantarın topuzunu da kaçırmışsam, başta Fatih Terim, Aziz Yıldırım, Arda Turan, Dursun Özbek, Fikret Başkan ve minimum diğer insanlar. Hepiniz hakkınızı helal edin. Saygılarımla.